Hadi be düş. Hadi be düş dostum. Düşersin. Düş. Ho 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 ho. Ah. Sıcak ama güzel bir gün. Ah. Oh. Oh. Ha, siz miydiniz? <laughs> Hoş geldiniz. Evet, bugün Paint the Town Red adında çılgın vahşi, birazcık vahşi demeyelim, bayağı vahşi bir oyun oynayacağız. Amacım da belli bir korsanı bulmak. Bu korsan Flapjack adında bücür bir tipin yanında dolaşıyor. Ama hmm, dostane durmuyoruz. Dostane durmuyoruz. Bu burası hakkında, bu kasaba hakkında çok fazla şey duydum. Zaten korsanlar herkes kanunlardan kaçıyor. Merhaba, ben burada belgesel <laughs> çekiyorum gibi konuşuyorum ama. Merhaba, tanışalım, el sıkışalım. Benim adım Bob. Çılgın Bob. Gezgin Bob. Oh. Tepkine bayıldım. Göz kırpmak mı? Ha, ben de kırpıyorum şu an. Ha, peki. Belki bu hatırlamana yardımcı olur. Ne dersin? Oh, peki. Ee, dostum bunu ödünç alıyorum. Ödünç çalıyorum. Öps. Kırılmadı en azından. Alırsın onu da. Ee, peki bu hatırlamana yardımcı olur mu? Bu da mı olmaz? Sen bir şey hatırladın sanırım. Peki o zaman dostum. Hoppala! Ho ho, burnum gitti diyor. Oğlum nefes alabiliyor musun? Kafana mı geldi? Özür dilerim. Oo, ho, ho, ho. X-ray falan çekmeye gerek yok dostum. Neyse, adam bana kin tutmamış. Hemen başka, hemen başka kişilere. Yaz tam bir bar kavgası ya. Adamlar hani bir bar kavgası başlasa da hepimiz birbirimize girse diyorlarmış. Neyse, ben bu çılgın yerde kendimi savunmak dışında bir şey yapmayacağım. Kavgaya bak kavgaya.
Surprise, motherfucker.
Hoppala. Oğlum sen nereden çıktın, yırtık dondan çıkar gibi. Zbam. Ohoho. Kafanın yanı gitti. Yanlardan alalım berber abi. <laughs> Gitti bakalım. Oğlum vuruş hissiyatı çok güzel. Hele şu vuruş. Hadi be düş. Hadi be düş dostum. Düşersin. Düş. Ho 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 ho. Dostum be, sana kız mı yok? Aman kanka. Ah, omzuna vurdum ya. Teselli etmeye çalışıyordum. Teselli etmeye çalışıyorum ya. Hayda. Teselli etmeye çalışıyordum. Gider misiniz? Yanlış anladınız. Ha, özür dilerim, yüzme bilmiyormuş. Aa, vallahi teselli etmeye çalışıyordum. Ah. <laughs> Bir taşla iki kuş bebeğim.
Aa, merhaba, bu sandalye boş mu acaba? Oh merhaba. <laughs> Oğlum çok ani oldu bu ya. Tanışsaydık. Oğlum eyvah. Nöbet geçiriyor sanırım. Oğlum sakin ol, sakin ol, sakin ol. Tamam, yanındayım dostum. Yanındayım dostum. Nöbet geçiriyor abi. Abi hastayla ilgilenmeye çalışıyorum ya. Gençler hasta var, hasta. Oğlum, sakin ol, sakin ol. Derin nefes al, derin nefes al. Ben ben senin yanındayım. Senin yanındayım dostum. Derin nefes al, derin. Aynen. Aynen aynen. Derin nefes almaya devam et. Oğlum Davy Jones falan mısınız ya? Yarınız yok. Ölü gibi etrafta dolaşıyorsunuz. <laughs> Kafaya şaplak. Neyse dostum. Sakin. Sakince. Bak. Burundan al, ağızdan ver. Burundan iki saniyede alıyorsan dört beş saniyede ağızdan ver, tamam mı? Sakin. Sakin kendine geleceksin dostum. Sakin kendine gel. Kendine gel. Sakin. Sesime odaklan. Sesime odaklan. Hiçbir, hiçbir sorun yok. Epilepsi nöbeti geçirdi herhalde. <laughs> Kavga da ediyor ha. Oh ho ho ho. Bunu yapabiliyor muydum? Ben süperim. Bayağı cool geliyordun ama kafaya şaplak. O bir Davy Jones daha. Abi bir nefes al bakayım, akciğerlerini görüyorum. Sorun yok, sorun yok beyefendi.